Şimdi alkışlarınızı saklayın. Alkışlarınızı saklayın arkadaşlar. Çünkü Hasan abi, kızların geldi.
Allah razı olsun.
Gözün aydın.
Sağ ol ablacığım.
Biliyorsunuz hiç bekleyemem. Hani şöyle biraz şey yapmam lazım değil mi falan. Bekleyemem. Hazır alkış. Adam 4 aydır kızlarını görmüyor. Kızlar kalkmış gelmiş. Gel Hasan abi buraya yanıma. Hadi kocaman alkış. Bu kadar alkışa gelmiyorlar arkadaşlar. Hoş geldiniz. Vallahi iyi ki sizler de varsınız. Hoş geldiniz kızlar. Geçin bakalım.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz. Ne güzel kızlar.
Teşekkür ederim.
Aynen sana benziyorlar ha.
Merhaba.
Siz nerelerdesiniz bakayım? Şöyle babanızı bir ortaya alın bakalım.
Merhaba.
Geç Hasan abi ortaya. Heh? Mikrofonun nerede? Melikeciğim bir bak.
Merhaba.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Sultancığım, Çiçekciğim hoş geldiniz.
Merhaba. Merhabalar.
Hoş bulduk.
Siz nerelerdesiniz kızlar? Merak ettik. Sonra ama baktık iyi misiniz yani? Öğrendik maşallah.
İyiyiz, iyiyiz. İyiyiz.
İşleri güçleri, her şeyleri yerinde.
Yerinde.
Ondan sonra
Babama inandıramadık.
İyi yayınlar.
yani gayet de akıllı başlı kızlar yetiştirmişsin Hasan abicim.
Evet.
Gözün aydın o anlamda.
Teşekkür ederim Müge Hanım.
Kızlar niye ki bıraktınız babanızı? Şöyle sarıl bir ya, dur boş ver aman dur önce bir sarılışın ya. Hasan abi şimdi küskünlük yapma o kadar ağladın. Sarıl şöyle iki kolunu al kızlarını. <laughs> Biliyorum zor. Yani ben babanızın sizi çok sevdiğini fark ettim. Yani buna çok inandım. Ama sevmek yetmiyor. Bazen nasıl davranmamız gerektiğini bilmiyoruz ya sevdiğimiz kişilere. Biraz Hasan abi de anladığım kadarıyla öyle bir problem var. Bir de Allah rahmet eylesin. Annenizi kaybetmişsiniz.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Annesizlik zor. Hele evde iki tane kız, baba biraz zor oluyor yani evde bir anne.
Yani bir anne olmaması maalesef bu hallere getiriyor.
Evet, anne lazım. Evet, yani anne gene bir şekilde idare ediyor işte babayı da kocayı da çocuklar arasındaki hep tampon o arada, o olunca iyi ama olmayınca galiba sıkıntılar yaşandı.
Tampon oluyor her şeyden önce.
Ama Çiçek, yani bu kadar evden evi terk edecek kadar ne yaşadınız yani, o kararı nasıl aldınız?
Müge abla şöyle bir şey yani bu bir anda verilen bir karar değil. Biz bunu bir iki kere daha yaşadık. 2 gün gelmedim. Ondan sonra babama mesaj attım. Baba dedim bir şey yapacak mısın dedim. SMS'ten mesajlaştık. Hayır kızım bir şey yapmayacağım eve gelin toplayın dedi. Öyle eve geldik. Yine babam 15 gün boyunca normal davrandı. Onun üzerine yine bir kısıtlamalar. Aynı şeyler devam ettiği için. Bu da zamanla biriktiği için ben de dedim yani bu biriktiği için ben evden gitme kararı aldım. Pişman mıyım diye sorarsanız pişman değilim. Babamı seviyorum ama babamın kendini törpülemesi lazım. Çünkü herkesin babası var. Yani ben onun kahvede oturduğu erkek arkadaşları değilim. Konuşma tarzını düzeltmesi lazım. Kendisini düzeltmesi lazım.
Bak çok güzel bir laf söyledi. Ben onun kahvede oturduğu erkek arkadaşları değilim. Yani biraz kaba konuşuyor, küfürlü konuşuyor. O seni rahatsız ediyor değil mi?
Tabii ki de öyle. Telefonla konuştuğu zaman insanlarla gayet iyi, güzel konuşuyor ama eve gelince bizimle öyle konuşmuyor.
Ne diyorsun Hasan abi?
Vallahi ne bileyim ben kızım size daha ne yapayım? Ömrümü feda ettim ben size.
Baba biz senden çok bir şey istemiyoruz ki.
He.
Saygı çerçevesinde olursan evin içerisinde her şey yolunda gider.
Yani bu zaten her şey karşılıklı olur saygı sevgi.
Her şey karşılıklı da yoktan yere de kimse bu raddeye gelmez.
He. Yani bu durumlara da biraz kendiniz düşünün bakın, ben bir babayım. Neden böyle oldu? Biraz da kendinizi madalyonun öbür yüzüne bakın.
Baba biz sana bir şey sözünü kestim kusura bakma ama biz sana bir şey yapmıyoruz ki.
Aynen doğru.
Ben işten geliyorum eve. Sen sürekli laf söylüyorsun. Sofrayı kaldırın diyorsun.
Yani bunlar olan şeyler kızım evde.
Olan şeyler değil baba.
Babacığım olan şeyler ama.
Örtme yaptıklarını.
Baba senin de hataların var.
Kimse yoktan yere aman evden gitmiyor.
Sen biraz dinle onları bakalım ne diyorlar ki. Yani sen de dedin ya ben kendimi düzeltirim.
Babam bizi dinlemez ki.
Ama bak şu an tam fırsatı. Hasan abi sor bakalım. Sultan ne diyor, onun derdine.
Saygısızlık. Bu kadar basit. Saygısız olmayacaktı. Açık ve net yani. Ben kaç defa insan gibi de söyledim. Güzelce ne de konuştuk. Babam bize karşı çok saygısızdı.
Tamam, hangi hangimize saygı gösterecek? Ben bunu çözemiyorum ki.
Baba senin iki tane evladın yok mu?
Önce.
İki tane evladın var değil mi senin? Sen el üstünde tutman gerekiyor bu evlatlarını.
Tutmuyor mu kızım? Ne yapıyorum ben size? Daha ne yapayım ben size?
Baba sen...
Her dediğiniz bir dediğinizi iki etmiyorum ben size. Niye böyle yapıyorsunuz şimdi burada böyle konuşuyorsunuz?
Baba biz doğruları konuşuruz.
He, tamam yapmıyorum. Neler yapmıyorum ben size?
Hiçbir şeyinizi şey yapıyorum ben.
Peki biz sana ne yapalım?
Kısıtlıyor mu?
Sen niye bize küfür ediyorsun? Biz ne saygısızlığımız görüyoruz sana karşı?
Yani o anki şeyde olabilir. Ben onu inkar etmiyorum
O anki şeyde insanlar
Olamaz
yani.
birbirlerine cinayet bile oluyor baba.
baba. Bir insana küfür olamaz.
Ha.
Kızlarına karşı küfür olamaz. Ne olabilir?
Olamaz yani. Küfür ediyorsun, hakaret ediyorsun.
Ne olabilir?
Evden gönderiyorsun ya. Ben bunu yalan
Olabilir, olabilir.
Yani senden zaten 2 dakika muhabbet edemiyor Sultan evde.
söylemiyorum.
Baba bu raddeye gelir işte iş.
Ha.
Anladın mı?
Yani sen
Ben senin küfrünü, hakaretini çekmek zorunda değilim.
tamam.
Eve gelip normal insanlar gibi gelmiyorsan bunu yaşamak zorunda değilim. Ben hayır, küfür etmek zorunda değilsin.
Ne anormal mi geliyorum ben kendi evime gelirken?
Ben çekmek zorunda değilim. En basiti bu. Ben niye çekeyim? Normal konuşurken, sinirli konuşurken sen bana küfür edemezsin. Ben çekmek zorunda değilim.
Sonra gidiyorsun evi terk ediyorsun baba. Gidiyorsun kendin de gidiyorsun.
Saygısızlık çok vardı.
Ne yapayım? Tatsızlık olmasın diye çekip gidiyorum evden dışarı, kahveye gidiyorum.
Baba öbür gün geldiği zaman da normale dönmüyoruz ki biz.
Dışarı çıkıyorum yani.
Yemek yemiyorsun. Ya o gün parasını para da vermiyorsun baba yeri geldiği zaman. Kusura bakma.
Nasıl vermiyorum ya?
Baba sinirlendiği zaman sen bize parası bıraktığın zamanlar da oldu. Doğruları konuşalım o zaman burada.
Vallahi siz o zaman kararınızı almışsınız kızım. Ne diyeyim ben size?
Zaten baba aldık. Bizim yaşımız da var.
Baba biz seni
Sen farkında
Tamam.
görmeye geldik. İyi olduğumuzu merak etmeye geldik.
mısın?
Yani bir şeyimiz yok. Kimsenin de böyle günahını
Farkındayım nasıl olduğunuzu. Ne diyeyim ben şimdi?
Bak şimdi ya ben aslında şöyle seyrediyorum. Evdeki kavgalar falan da böyle. İşte hep biliyor diyorlar ya hani kadınlar erkekler Mars'tan bilmem ne. Okumadım o kitabı ama hani böyle bir kitap da yazılmıştı. Şimdi Hasan abi günlerdir gözyaşı döküyorsun. Şimdi bak onlar aslında sana kıyamadılar. Senin onlar için üzüldüğünün de farkına vardılar. Ben de üzüldüm açıkçası. Şimdi kızım bak yani kusura da bakmayın. Şimdi barda pavyonda bir sürü kızlar var. Tamam mı? Yani böyle başlıyorlar hayatlarının sonu belli. Sonra hep oradaki kızları işte orada burada buluyoruz, arıyoruz, ediyoruz. Orada işte çocuk sahibi olanları mı istersin, dayak yiyenleri mi istersin falan gördüğümüz için. Şimdi biz yaştakiler de sizler için çok endişeleniyoruz.
Evet.
Sonra kızlar da dediler ki babam hani bizim böyle bir durumumuz yok, bizi görsün. Hani yine biz onunla bağımızı kuralım. Hani nerede olduğumuzu bilmesin ama hani iyi olduğumuzu bilsin. En azından bir telefonla konuşalım. Bizim için endişelenmesin dediler. Çok yani aslında seni çok seviyorlar. Sen de onları çok seviyorsun. Şimdi bak o kadar ağlıyorsun. Sana anlatıyorlar. Anlattıkları hoşuna gidiyor. Tamam o zaman diyorsun. Ya tamam o zaman diyene kadar hale yola koymaya bakın. Biliyorum bak bu çok erkeksi bir şey. Galiba bizim toplumda erkekler böyle yetiştiriliyor. Ama bu doğru değil. Ya şu an zaten küstünüz. Şu an küserek hayata devam etmek doğru değil ki. Küsmek çok manasız bir şey zaten.
Ama Müge Hanım ne yapayım şu anda bak. Burada bile görüyorsunuz bazı şeyleri.
İşte bak hayır ne yap biliyor musun? Ama de ki ne yapabilirim de. Yani ne yaparsam bizim ilişkimiz düzelir de.
Yani bu kızlar buraya kadar geldiklerine göre sana karşı olan bir saygı ve sevgiyi ifade ediyorlar.
Yani birazcık kendini de Hasan abicim biraz alttan alabilirsin.
Dolayısıyla seni de üzmek istemiyorlar. Sen de onlara bir Hani bir anlaşma olur ya, bir protokol olur ya, o şekilde beraberce oturun. Bugünden itibaren eski günlere sünger çekelim. Aramızdaki ihtilafları elimizin tersiyle bir tarafa bırakalım. Bugünden sonra siz şöyle davranın, ben de böyle davranayım. Onlar senin hatalarını tek tek söylesinler. Hemen itiraz etme. O hataların üzerinde bir düşün.
Dur bakalım mesela de ki ne, hangi sözüm sizi kırdı de mesela.
Evet.
Ne yaptım siz bu kadar kırıldınız de.
Ya bundan sonra ben de diyorum yeni bir sayfa açalım.
Evet, evet.
Yani.
Yani
Bak aslında onu istiyor ama söyleyemiyor işte ya.
sizler de hemen babanızı biz tekrar bulunduğumuz yere gideceğiz, dönmek istiyoruz demeyin. En azından
Gidebilirler Rami Beyciğim, öyle demeyin. Onlar da biri 27 yaşında, biri 26 yaşında gidebilirler. Kızlar diyorlar ki yani bizim aramız kırgın olmasın. Hani sen bize gel, biz sana gelelim.
Evet biz
Evet.
Hani sen eğer birazcık kendini...
yani ayrı yaşamayı kesin olarak
Bence öyle hissediyorlar.
Evet, biz beraber yaşamak
Yani ayrı yaşayalım ama
evet artık
istemiyoruz.
bağlarımız kopmasın diyorlar.
zaten babama biz evet çok.
Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana. Eski patronunu öldürdü. Öldürdüğünü itiraf etti. Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi. Oğlunu buldum, gözün aydın.